Akşamki partide sizi rahatsız eden bir şey oldu mu?
Hayır, hiçbir şey olmadı. Sadece gençlerin taşkınlıkları.
Karınızı nerede buldunuz?
Kapının önünde beni bekliyordu. İçeride sıkıldığını söyledi.
Şöyle bir olay anlattılar bana. Elinde kırık şişesiyle biri sizi tehdit ediyormuş dün gece. Tanıyor musunuz onu?
Tanımıyorum.
Olay doğru ama adamı tanımıyorsunuz, öyle mi?
Hayır, tanıyorum.
Tanıyorum dediniz.
Demedim, demedim, demedim.
Dediniz, dediniz, dediniz!
Şaşırttınız beni. Ağzımdan kaçırdım. Böyle bir şey olmadı diyorum size.
Sakın bir daha olmayan şeyleri ağzınızdan kaçırmayın. Sonra bizi de şaşırtırsınız. Metin Bey, Mine Hanım, sizi rahatsız ettiğimiz için özür dilerim. Gidebilirsiniz. Demek ki sizin için korkacak bir şey yok. Demek yanağında yara izi olan biri sizin yolunuzu kesmedi. Elindeki şişeyi kırıp üzerinize yürümedi. Kocanız gelip sizi kurtarmadı. Böyle şeyler olmadığına göre hiç üzülmeyin. Keyfinize bakın. Bize verdiğiniz malumat için teşekkür ederiz. İyi günler. Adı neydi?
Tarık!